Merhabalar, kitap incelemelerime hoş geldiniz. İlk kitap incelemem Sunay Akın Hayal Kahramanları. Kronolojik sırayla göre değil, kendi okuduğum ve istediğime göre bundan sonra bu kitapları inceleyeceğim. Dediğim gibi ilk kitabımız Sunay Akın Hayal Kahramanları olarak başlıyorum. Bir yazı yazıyorum, şöyle yapıyorum kitap incelemelerimi. Kitabı okuyorum, tabi haliyle alıyorum, okuyorum ve bir hakkında bir yazı yazıyorum. Bu yazdığım yazıyı da sizlere okuyorum. Bu şekilde kitap incelemelerimi yapıyorum. Beğenirseniz veya beğenmezseniz bana beğenme veya beğenmeme olarak işaretlerseniz sevinirim. Başlıyoruz. Sunay Akın Hayal Kahramanlarını şöyle söyleyeyim. Tesadüfen karşıma çıktı. Haberim yoktu böyle bir kitabın çıktığından. Kapağında Superman'i ve Batman'i özellikle çok sevdiğimden dolayı onları görünce ve şirinleri falan almak istedim. Kitabın değeri yaklaşık 12 lira. Sunay Akın'dan da olduğunu görünce almak istedim ve hakikaten beni yanıltmadı. Yine çok güzel bir kitap hazırlamış Sunay Akın. Çocukluğumuzu savunan bu büyük güçlerden olan hayal kahramanları Texas Zagor, Superman, Batman, Temel Reis, Şirinler, Chester ve diğerleri hayatımızı güzelleştiren bu çocukluk arkadaşlarıdır. Yeniden çocukluk anılarınızı canlandırmak isterseniz, çocukluğunuza yeniden gitmek isterseniz bu kitapları okuyabilirsiniz. Emin olun, şunu size garanti edebilirim ki içerisinde çocukluğunuzda duymadığınız Superman hikayeleri veya Batman hikayeleri veya bambaşka şekilde bağlantılar bulacaksınız. Özellikle Sunay Akın hiç ummadığınız yerlerde ummadığınız bağlantılar yapmış. Sunay Akın'ın biliyorsunuz İstanbul'da babasına ait olan, yanlış bilmiyorsam babasına ait olan bir evi vardı. Bu evi almış ve bir oyuncak müzesi haline getirmişti. İşte bu oyuncak müzesinde oyuncaklar var. Oraya gidiyorsunuz, bakıyorsunuz, oyuncakları beğenirseniz yani fotoğrafını falan çekebilirsiniz. İşte bu oyuncak müzesinden diyorsunuz ya, bu oyuncak bende de vardı falan diye. Aslında bu hayal kahramanları da hepimiz için özel değil miydi? Superman sadece bizeydi mesela. Şirinleri başlangıcını hala da hatırlıyorsanız VHS kasetlerde, ben de mesela VHS vardı küçükken. VHS kasetlerde iyi bir çocuk olursanız siz de Şirinleri görebilirsiniz derdi. Ve hepimiz iyi bir çocuk olmak için uğraşırdık değil mi? Şirinleri göreceğimiz zannedip. İşte o yüzden hepimiz için özeldi bu kahramanlar. Sonra Şirinlerin VCD'si çıktı, DVD'si çıktı. Şu anda Şirinler 2, Şirinler 1 filmleri dönüyor. Özel olan bu kahramanları aslında büyüyünce anladık ki sadece bize değil, bütün dünyaya <laughs> ait olan kahramanlarmış.
Bu kahramanların çok daha farklı yönlerini görmek için Superman ve Batman'in, özellikle Casper'ın mesela çocuklara kitabın kapağında mesela var. Çocuklara diş fırçayı sevdirmek için, diş fırçasını sevdirmek için neler yaptığını görebilirsiniz. Siz de benim gibi hala da bu kahramanların hikayelerini okuyorsanız, çizgi filmlerini okuyorsanız, çizgi filmlerini okumaz, çizgi film seyredilir. Hala da hikayelerini okuyorsanız, çizgi filmlerini seyrediyorsanız, filmlerini izliyorsanız, özellikle Superman'in, Batman'in filmlerini falan izliyorsanız, sizlere tavsiyem bu kitabı almanız ve okumanız. Yaklaşık 200 sayfa sürüyor bu kitap. Klasik bir çizgi roman değil, klasik bir hikaye kitabı da değil. Sunay Akın'ın kitaplarını daha önce okuduysanız biliyorsunuzdur bunun nasıl bir kitap olabileceğini. Bugün bu videodan sonra birçok Sunay Akın kitabı da inceleme videosu gelecek. Sadece bu değil. Onları da izleyebilirsiniz. Yaklaşık 200 sayfa demin dediğim gibi bu kitap ama arkasında çok büyük bir kaynak araştırması duruyor. Kaynakça kısmına bakıp da bunu görebilirsiniz. Öykü öykü sıkıldığınız zaman ben bunu bir dolmuşta bitirdim. 20 dakikada bitirdim ben bu kitabı. Siz de okuyabilirsiniz. Yeniden de okuyorum. Açıp arada sırada yeniden okuyabilirsiniz. Öykü öykü açıp yeniden okuyabilirsiniz. Sunay Akın'ı çok sevdiğimden mi bilemiyorum ama kitap gerçekten çok hoşuma gitti. Sürçülisan ettiysem affola. Görüşmek üzere.